Herkese merhaba ve herkese selamun aleyküm. Merhaba Neslihancığım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kaç gün oldu bir gün geliyorum bir gün gelmiyorum.
Bugünkü vlogumuza hoş.
Bu ne?
Vallahi havalar soğuk, iyi değiliz, iyileşmeye çalışıyoruz.
Allah iyilik versin ya.
Evet, ancak iyi olunca böyle videolar çekmeye çalışıyoruz bu aralar.
Hmm.
Biliyorum, farkındayım.
Usko dekna Flora.
Kaç gün oldu video çekemiyorum doğru düzgün.
Hmm.
Lütfen kusura bakmayın.
Hmm.
Hamdolsun Firoze ile Fatma gayet iyiler. Muhammed Emre ve ben bayağı bir üşüttük. Dün yine başka bir doktora gidip ilaç aldık. İnşallah o doktordan ümidim var ki iyileşeceğiz verdiği ilaçlarla.
İnşallah, inşallah.
Evet. Öyle yani.
Hmm.
Kalktık işte. Kahvaltımızı falan yaptık. Şimdi de öğlen yemeği, e, ekmek yapıyorum öğlen yemeği için.
Hmm.
Muhammed Emre sen neden geldin? İçeride otur.
Bence o da telefon, o telefon diyorum, te televizyon kapandı.
Televizyonu izliyordu Muhammed Emre.
Firoza usko laga ke dena.
Galiba o kapandı.
Hmm. Chalo.
Öyle yani, dediğim gibi iyileşmeye çalışıyoruz.
Hmm. Tamam o zaman devam et videoda.
मेरी friend,
Devam ediyorum zaten. Başka ne yapayım?
Efendim.
Şarkı mı söyleyeyim size?
आपके बेटे कह रहे पापा पास जाना है।
Oh wow. Biz burada bunlarla oynuyoruz.
मेरी बहन क्या
Ariş Fatma. Ariş Fatma. Sen ne yapıyorum? Wow.
हम फ्रेंड फ्रेंड वाला खेले।
Hmm. Tamam. O zaman yemek yiyelim. Ondan sonra yeniden buluşacağım. Tamam?
Bu arada ben evet dün yemek yapmıştım.
Ama unutma.
Bugün yapmayacağım yemek. Onu da söyleyeyim.
Hmm.
Bugün o yemeği ısıtıp yeriz. Bir de Rabia yenge yemek yapıyor. Daha doğrusu pilav yapıyor. O gelecek. O kadar. Onunla idare edeceğiz.
Tamam. Evet, şimdi Ariş Fatma namaz kılmaya başladım. Diyorum ben namaz kılacağım. Diyorum sen de oku.
Allah
चलो आप भी पढ़ो. पढ़ो Firoza आप भी. ऐसे नहीं करते.
मेरी आपको
Şabaş. O diyorum ben kendi saccadeye alacağım. अरे आप उसको छोड़ दो. इधर उसको छोड़ दो आप.
अस्सलाम।
वालेकुम सलाम. बैठ के. Hmm. Diyorum şalda al bunu diyorum. Maşallah.
Hmm. Allah kabul etsin. Evet, tekrardan merhabalar. Bu arada bulaşık falan ve mutfak ben temizledim. Bu arada ben bir şey yapıyorum burada. Bakın, cooking, enjoy cooking time. Bir de bu böyle şeyler ben burada koyacağım. Ee, şimdi Neslihan e, hasta olduğu için yumurta kaynattım. Ee, bu yumurta bir de bu karabiber böyle bu Neslihan de yiyecek. Hasta oldu ya kadıncağız. Ne diyorlar? Doğru mu? Buyurun efendim.
Teşekkür ederim Ranacığım.
Ya olur mu öyle şeyler?
Ay valla öğlen yemeği yedik.
Avaz kam karna. Çup çup çup.
Ben bugün kötüyüm. Biraz üşütmüşüm galiba yine tekrardan.
Hmm.
Tam iyileştim diyorum, tekrardan üşütüyorum. Rana bütün bulaşıkları yıkadı. Ne oldu? Ne oldu aşkım? Eline ne oldu?
Elde bence bir şey oldu. Hmm.
Şu makineyle orada oynarken oldu değil mi?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu makineyle bir iki gündür biz şey alıyoruz. Böyle hava alıyoruz. Şöyle. Bayağı bir hastayız. Bu Sakine yengenin bu arada. Onun nefes problemi olduğu için bir iki günlüğüne biz aldık eve. Muhammed Emre ve ben kullanıyorum. Neyse işte.
Ee, bu arada bir şey daha diyeceğim. Bu bizim.
Bu bizim. Bu Muhammed Emre'nin.
Bu bizim kendi de aldım. Yani bu oradan.
Şu Muhammed Emre'nin sadece makina Sakine yengenin.
Oradan aldım. Hmm.
Evet. Rana beni kendi elleriyle besliyor sağ olsun.
Ya olur mu öyle şeyler ya?
Vallahi kaç saat oldu bulaşıklarla uğraşıyor. Mutfakla, çocuklarla. Ben ne güzel sıcacık uzanıyordum. Biraz televizyon izliyordum. Var ya şu yüzümün bütün buraları ağrıyor.
Hmm.
Bugün ben tansiyonumu da ölçtürdüm.
Hmm.
Tansiyonum gayet iyi. Hiçbir problem yok. Sadece dedi ki üşütmüşsün. O yüzden bütün başın, yüzün falan hepsi ağrıyor. Bu arada ağrı kesici de içtim. Şu anda su da var yanımda. Sağ olsun Rana beni çok düşünüyor.
Hmm. Ya öyle düşünme sen.
Tam dedim bugün çamaşırları yıkayayım. Yıkayamadım. Makinede çamaşırlar var, onları kurutmam lazım ama diğerlerini bugün yıkayamayacağım anladım.
Tamam olsun ya. Sen bunu sıcak sıcak ye. Ondan sonra ben Birazdan senin o alacağım e, ilaç.
Evet, ilaç da alacak Rana bana sağ olsun.
Hmm.
Ay ne kadar sıcak Muhammed Emre.
Ha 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 ha.
Uy gırım. Gırım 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 gırım.
Anne. Anne.
Anna.
Anda diyorum yani yumurta.
Anda demek yani yumurta.
Hmm.
Anda.
Ha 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 ha.
Uy, gırım.
O <laughs> kırdım. Hemen yemek istiyorum ya.
Dur bir dakika, dur bir soyayım da ondan sonra yiyelim, dur.
Hmm. Hmm.
Dur bir dakika.
Hmm.
Kaç dakika kaynattın bunları?
Mama.
on on beş dakika.
Ne?
Hmm.
Bir yumurtayı on on beş dakika mı Rana? yedi sekiz dakika yeterli bunlar için.
Tamam ya, olsun, ne olur.
<laughs> Ay Rana güldürdün beni, Allah da seni güldürsün.
Hmm. Tamam bir bak oldu ya olmadı.
Dur bir dakika.
O o o. Bakın Muhammed Emre.
Düşürüyordu, düşmedi.
Mama baş. Baş.
Açab o bıraktım.
Elmanızı bitirin ama ne yapıyorsunuz?
Mevinde.
Bak şimdi yumurta geldim. Az önce diyoruz yemeyeceğiz.
Az önce diyorlar biz yumurta yemeyeceğiz, bize elma ver.
Yemeyeceğiz.
Mevinde.
Şimdi elma yiyorlardı, yumurta geldi.
Mevinde.
O zaman ben iki tane daha o yapayım.
Şimdi yumurta.
Mevinde.
Evet, iki tane daha haşla ya. Bu
Hı.
Mevinde.
az oldu biraz.
Hı. Bunu aç bir kere bak.
Mevinde.
Oldu ya olmadı mı? Bak oldu ya.
Olmuş ha? Olmuş.
Tamam, afiyet olsun o zaman sana.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Evet, bu arada böyle bir şey. Böyle gözüküyor. Çok güzel değil mi? Yani enjoy cooking time. Evet. Evet, şimdi yenge bu biryani pilav attım. O verdim. Yani yaptım. Çok güzel gözüküyor maşallah. Ee, bu arada ben süt da kaynatıyorum. Süt birazdan sonra olacak.
Evet, tekrardan merhaba herkese arkadaşlar. Şimdi Rana bütün işleri halledip sağ olsun. Rana'cığım çok çok teşekkür ediyorum. Benim ilacımı almaya gitti. Benim ilacım e, daha önce ben kullanmıştım, iyileşmiştim. Ondan sonra bıraktım ilacımı ama bugün yine üşüttüm. Yine her yerim ağrıyor, yine kötüyüm. Yine gitti ilacımı almaya. Ve Muhammed Emre'nin ıslak mendili bitmişti dünden beri. Onu alacak. Ondan sonra da zaten gelecek ve işe gidecek kendisi. Kızlar da şu anda oturdular. Normalde oynuyorlardı Rana gitmeden önce. Çizgi film izliyorlar şu anda. Sevdikleri çizgi filmi açtım. Muhammed Emre de öyle oturdu. Bu arada yukarıdan öyle bir biryani geldi. Biryani pilavı çok lezzetliydi. Aşırı fazla. Şu anda bir iki kaşık böyle tattım. Biz yemek yediğimiz için şu anda yemeyelim dedim. Hani birazdan çocuklara veririm tabaklara koyup. Onlar da sıcak sıcak yemiş, yemiş olurlar. Şöyle bir şey arkadaşlar.
Şimdi sağ olsun Rana bütün işi halletti ama benim bir iki işim var. Onları Rana yapamayacak diye düşündüm. O yüzden onları kendim yapacağım. Zaten bayağıdır bir uzanıyorum, dinlenmiş oldum. Artık biraz ayağa kalkayım da biraz hani kalan işlerimi halledeyim dedim. Benim makinede çamaşırlarım var. Onları çıkayım bir yukarı kurutayım. Bir de hamur yoğrulacak. Hamurdan sonra da zaten oturabiliyorum. Çünkü başka bir işim kalmadı. Temizliği de Rana ile beraber halletmiştik. Onun dışında zaten bugün yemek yapmayacağımı söylemiştim. Dünden yemeğim var. Yarın inşallah yemek yapmak istiyorum gerçekten de. Ee, dün ben şey yemeği yapmıştım. Böyle karışık sebze yemeği. Havuçlu, patatesli, bir de ne diyorlar ona ya? Yeşil sebzeler var ya, hani yeşil sebze böyle. Barbunya, evet. Patatesli, havuçlu ve barbunyalı yemek yapmıştım. Sebze yemeği. Arkadaşlar kusura bakmayın bu arada. Kaç yıldır böyle hani doğru düzgün her zaman Türkçe konuşmadığım için bazı kelimeleri unutuyorum. Bu arada şimdi mutfaktaki o şeye böyle gözüm geldi. Çok güzel olmuş. Ben onu gördüm, bayıldım gerçekten de. Onur Hanım oraya koymuş. Aslında biz şey mutfağın duvarına yapmak istiyorduk ama demek ki o orasını daha uygun gördü. Oraya yaptı. Olsun. Orada da güzel duruyor. Böyle küçük dokunuşlarla evimizi böyle değiştirmeye çalışıyoruz hala. Çünkü hala bir iki şey daha almamız lazım. Mesela halı demiştim. Halı inşallah Rana dedi pazartesi günü bakacağım. Uygun fiyatlıyı. Hani daha bakacağız. Alacağız tamam da ilk önce bir bakalım fiyatlara. Ondan sonra inşallah alırız. Koltuk örtükleri arkadaşlar biz normalde Daraz şeyini kullanıyoruz ya, oradan hani sipariş ediyoruz istediğimiz bir şeyi, onlar da getiriyor. Çok güzel oluyor. Oradan ben bakmıştım. Türk e, deseni koltuk örtüleri var. Hani Türkiye'de kullanılardan. Uygun fiyatlıydı baktığımda. Bakalım şimdi ne haldeler. Tekrardan bir bakarız. Renk çeşitleri çok fazlaydı. Bakalım onlardan bir bakalım da onlardan alırız diye düşünüyorum arkadaşlar. O zaman ben şimdi yukarıya gidiyorum çamaşırlarımı kurutmaya.